Haftanın son işlem gününden herkese günaydın. Bugün içeride odaklanacağımız ana konu iki bin yirmi beş yılının ilk enflasyon raporu olacak. Sunum saat on otuzda başlayacak. Son enflasyon raporunda iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılı enflasyon beklentileri yüzde yirmi bir ve yüzde on iki olarak güncellenmişti. Küreselde A B D'nin Ocak ayı tarım dışı istihdamı günün en önemli verisi olacak. Çarşamba günü açıklanan A D P özel sektör istihdamı beklentilerin üzerinde gelmişti. Bugün bir de Almanya'dan dış ticaret verileri ile sanayi üretimi takip edilecek. Piyasalara baktığımızda dün içeride pozitif bir hava vardı. BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta yirmi altılık değer kazancıyla dokuz bin sekiz yüz kırk iki puandan tamamladı. Bugün bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece dokuz bin dokuz yüz ve on bin seviyeleri direnç olarak izlenebilir. Olası düşüşlerde ilk etapta dokuz bin sekiz yüz otuz desteğimiz olacak. Daha aşağıda dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin altı yüz seviyeleri destek olarak izlenecek. Endeksin güne yatay başlamasını bekliyoruz. A B D ve Avrupa tarafında pozitif bir görünüm hakim. Asya'da ise satışlar ön planda. Güne iki bin sekiz yüz altmış altı dolar seviyesinden başlayan ons altın için Citi'den yeni bir tahmin geldi. Ticaret savaşlarının ons altını önümüzdeki üç ay içerisinde üç bin dolara kadar çıkarabileceği tahmin edildi. S P K'dan bu hafta da yeni halka arzlar geldi. Balsu Gıda Sanayi ile Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı onaylandı. Global Yatırım Holding E Y G G Y, G Y O ile Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın da sermaye artırımlarına onay verildi. Kalyon Güneş ve Enda Enerji'nin halka arzına katılmak için bugün son gün olduğunu hatırlatalım. Herkese bol kazançlar, şimdiden güzel bir hafta sonu diliyoruz.